Arkadaşlar merhaba. Şu anda attığım başlık Amerika ve NATO'nun Rusya işgali başladı. Ne demek oluyor? Şu anda Amerika ve NATO sevgili arkadaşlar Rusya'ya ciddi bir şekilde ekonomik olarak yaptırım uyguluyor. Şimdi bu yaptırım, ekonomik yaptırımı şöyle düşünün. Abi Putin 69-70 yaşında. Putin biyolojik olarak en fazla 20 yıl yaşar. 80 yaşında yani 10 yıl sonra iktidarda olur mu bilmem. 20 yıl sonra 90 yaşında ölür. Ama 20 yıl sonra Putin olmasa 20 yıl sonra şu anda Rusya'da olmayacak. Şu anda Rusya'yı dünyadan soyutluyorlar. Hem Rusya halkını hem Rusya ekonomisini. Elini, ayağını, tüm küresel gücü oradan çekiyorlar. Rusya'yı yalnızlaştırıyorlar. Rusya burada Çin ile ticaret yapar mı? Ne kadar yapar? Yani Çin'e ne satacaksın? Mal alımı yapar mı? Mal alımı zaten yapıyor Çin'den. Burada arkadaşlar şöyle bir durum var. Amerika veya NATO Rusya ile savaşa girse şu anda zaten yaptıklarını yapacaktı. Tüm yaptırımları uygulayacaktı en sert bir şekilde ve ortada bir savaş hali olacaktı. Şimdi Ukrayna'yı belli bir hayalin peşinden koşturarak Amerika ve NATO ortaya attı. Rusya da bu oyuna geldi. Rusya da Ukrayna'ya savaş açtı ve Ukrayna üzerinden NATO ve Amerika ve dünya, öyle diyeyim size babalar, şu anda Ukrayna'yı finansal piyasalardan siliyorlar. Bunun etkilerini orta vadede çok şiddetli bir şekilde görecek. Ve 3-4 trilyonluk ekonomisi bizim seviyelerimize gelecek belki de. Koskoca Rusya'dan bahsediyoruz arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Uzay teknolojisinden bahsediyoruz arkadaşlar. Şimdi diyeceksiniz ki adamların gazı var, enerjisi var, o su var, bu su var. Arkadaşlar şöyle bir durum da var bakın. Amerika birkaç trilyon dolar sadece enerji anlamında kendi altyapılarını yenilemeye yönelik bir para basacak. Ve kendi altyapısını yenileyecek. Öyle söylemek lazım sizlere. Şimdi bunu Avrupa'da da göreceğiz. Bunu dünyanın hemen hemen her yerinde göreceğiz. Artık bugün petrol ve doğalgaz dediğimiz şeylerde yenilebilir enerji kavramına geçiyoruz. Yani 20 yıl sonra zaten Rusya'nın enerjisel olarak doğalgazına belki dünyanın ihtiyacı kalmayacak arkadaşlar. Evet, bu bahsettiklerim ısınmada dahil olacak tabii ki. Şimdi Burada Putin'in şöyle bir yanıtı olabilir mi? Ama ondan önce şunu söylemem gerekiyor. Şimdi Rusya'nın Ukrayna'ya girdiğinde Ukrayna topraklarında NATO'nun veya Amerika'nın Rusya ile savaşması demek, Rusya'nın NATO'nun onunla savaşan ülkelerine doğrudan savaş ilan etmesi demektir. Bu açıkça belli bir şey. Bu sebepten dolayı da NATO hiçbir zaman doğrudan olarak Rusya ile savaşmayacaktır. Amerika'da dahil. Bu sebepten dolayı arkadaşlar Rusya'ya yapılabilecek olan ekonomik yaptırımların hepsini şu anda planladı, yapmaya başladı ve daha fazlasını yapacaktır. Artık Rusya ekonomiden soyutlanacaktır. Ve böylelikle küresel bir güç olmaktan çıkacaktır. Şimdi Putin dediğimiz kişi 20 yıldır Rusya'nın başında arkadaşlar. Örnek vermek gerekirse. Peki Amerika'nın başında ne 20 yıldır bir kişi yok? Veya Avrupa'nın başında ne 20 yıldır bir kişi yok? Bunları da tabii ki sorgulamak lazım ama bunlar bizim konumuz değil. Şimdi bu sistem içerisinde zaten şu anda Rusya'nın dünya devletleri tarafından aslında işgal edildiğini görüyoruz. Elinde rezervleri var ama bir işe yaramıyor. Öyle söyleyeyim sizlere. Diyoruz ya 650 milyar dolar rezerv var, bir işe yaramıyor diye. Şimdi Rusya'nın ortalama 4 trilyona yakın bir ekonomi büyüklüğü var. Bu da aslında dünya için önemli bir birim değil. Zaten Amerika'da bahsetti. Bizim Kaliforniya eyaletinin ekonomik büyüklüğü kadar bir ekonomisi var dedi. Şimdi bakın burada ben şunları açtım. Görmüş olduğunuz emtia fiyatlarında belirgin bir yükseliş var. Şimdi arkadaşlar bunlar spekülasyona dayalı bir yükseliş. Bakın dikkat etmeniz gereken bir diğer nokta ise şu anda ortalama dolar %0 faizde. Diyelim ki bu savaş bizlere çok yüksek derecede bir enflasyon yaratacak mı? Yaratsa yaratsa 1 veya 2 puan fazla yaratır global ekonomide ama Amerika yarın bir gün daha yüksek, beklentilerin daha üzerinde sert faiz arttırımı gerçekleştirdiğinde bunları örtbas eder. Yani normalde 4 puan mı faiz beklentileri?
5 puan, 5,5 puan, 6 puan yapar. Biraz daha yükseltir. Ama ham madde fiyatlarını düşürür. Bu sefer dolar cinsinden paralar değerli olur. Dolar karşısındaki diğer ülke ekonomik para birimleri düşüş gösterir. Ama bu sefer ham maddeye bağlı bir enflasyonist bir durum gerçekleştirmez arkadaşlar. Bir dönem seçimde de Biden gider. Örnek veriyorum. Trump gibi bir adam gelir. Der ki kurumlar vergisinde şu kadar indirim yapıyorum. O faizler çok yüksek. Faizleri düşürmemiz gerekiyor der. Onları düşürür. Bu sefer şirketleri de daha fazla kâra geçirecek adımlar attırırlar. Yani şu anda ekonomik olarak Avrupa'nın veya Amerika'nın çok fazla kaybedeceği bir şey yok arkadaşlar. Çünkü küresel finans piyasası sistemi bunların elinde. Burada önemli olan konu Rusya'nın hali hazırda 1990'lardaki gibi güçlü olan Rusya şu anki günümüzde o zamankinden daha zayıf bir pozisyondaydı. Ve tutunduğu sadece birkaç şey vardı. Bunlardan biri enerji. Bunlardan biri kendi elindeki rezervleri. Öyle söyleyebilirim. Şimdi bunlardan biri birkaç tane global piyasasının ticari hacim olarak döndürdüğü pozisyon. Şimdi diğer batılı ülkeler bunların hepsini Rusya'nın elinden alıyor. Bu Rusya'ya vurulmuş son darbedir. Yani şimdi bunların karşısında Rusya bunların farkında değil mi? Farkında. Şimdi Putin bilerek lades yapacaksa eğer, hani gerçekten şu sistemde her şeyi kabullenmiş derecede, tamam ben bunları kabulleniyorum ve çekiliyorum derse eğer, Putin Rusya'ya en büyük düşmanlığı yapmış demektir ki zaten şu anda da yapıyor da. Ama Putin'in bir düşüncesi var ise, derse ki bu adamlar sığınaklar mığınaklar yapıyor. Kendileri sürekli nükleer tehdite karşı bir savaş durumuna karşı gerekli olarak tatbikatlar yapıyor kendi kendilerine. Yarın derse arkadaş benim ülkem sizin yaptığınız yatırımlar yüzünden 10 yıl sonra bu hale düşecek. Bunu kabullenemeyiz deyip de farklı bir savaşsal sistemin içine gelirse, çok büyük bir nükleer savaş durumuna geçerse, bu Putin'in ikinci plan devresinde yer alan bir durum ise bu sefer insanlık için kötü olur. Bu sefer insanlık için kötü olur. Ama bu pozisyona gelmezse Rusya diye bir şey kalmaz. Şimdi bu pozisyonu batılı devletlerin önüne serer ise ve yaptırımların kaldırılmasını isterse tekrardan, Bu da ayrı bir siyasi olumsuzluk konusu olur. Yani aslında şu anki yaşanan savaş Ukrayna-Rusya savaşı değil, Ukrayna ve Batılı ülkeler savaşı arkadaşlar. Ve bunun sonucu Ukrayna'nın işgali veya bağımsızlığıyla bitmeyecektir. Bunun sonucu, tekrar diyorum, Ukrayna veya Ukrayna'nın bağımsızlığını daha da fazla kazanması veya Ukrayna'nın Rusya tarafından işgal edilmesiyle bitmeyecektir. Rusya'nın kendince daha farklı haklı talepleri olacaktır. Eğer bunlar karşılanmaması durumunda Rusya insanlığı tedirgin eden şeyler yapabilir ki şu anda nükleer güç bakımından, nükleer silahlanma kapasitesi bakımından Amerika'nın bile önündedir Rusya. Bunu her zaman kendisi bir koz olarak kullanacaktır diye düşünüyorum. Bunu koz olarak öne süreceği için zaten bu tarz hamleleri yapıyor. Yoksa elinde kare ası olan olmayan bir insan bunlara şu anda kalkışmaz. İlerleyen zamanlarda Rusya ile Amerika ve NATO arasında diyeyim, çok daha farklı şeyler konuşulacağına şahit olacağız arkadaşlar. Bakalım burada olay ne yöne evrilecek? Ben olayları bir de bu yönden bakmanızı istediğim için bu videoyu çektim. Yoksa hani haberlerde zaten izliyorsunuz. Yok bilmem şunun sistemi sona geldi, yok bilmem bunun sistemi sona geldi, yok şöyle olacak, yok böyle olacak. Yani 500 kişiden 450'si aynı şeyi söylüyor. Ben de sizlere aynı şeyi söylemek istemedim. Bunları söylemem sanırım sizlere daha farklı bir bakış açısı katacaktır. Hoşça kalın.